Ben Murat Ünlü, emekli bir yarbayım, inşaat mühendisiyim. Aynı zamanda 4 yılı aşkın zamandır stoksuz e-ticaret yapıyorum. Aynı zamanda yazılımın bayisiyim. Hem bireylerin hem de esnafların e-ticaret mağazalarının kurulumlarını yapıyorum arkadaşlar. Evet, 4 senelik bir tecrübemiz oluştu bu işte. Şimdi birazdan size nasıl bir e-ticaret mağazası teslim ediyoruz. Benim mağazamdan örnek göstererek arkadaşlar buna şahit olacaksınız. Nasıl bir teslim mağaza sizi bekliyor onu göreceksiniz. Arkasından canlı canlı arkadaşlar bugün gerçekleşen bir satışı göstereceğim. Yani ben 53 yaşında emekli birisi olarak vergi levham olmadan, yani bir şirketim olmadan, herhangi bir ürünüm olmadan arkadaşlar mağazamdan nasıl müşteriye ulaşıyorum, satış yapıyorum onu göreceğiz. Bununla ilgili biz mağazamızı aldığımız andan itibaren arkadaşlar yol haritası eğitimi, nasıl yapılır eğitimi ve ürün satışı detay eğitimlerimiz var. Buralarda sosyal medya sayfalarımızı nasıl oluşturacağız, nelere dikkat edeceğiz, müşteriye buradan nasıl ulaşacağız ve nasıl satış gerçekleştireceğiz gibi arkadaşlar eğitimlerimiz var, detay eğitimlerimiz var. Bizler de bu eğitimler sayesinde bugünlere geldik. Bu nedenle nasıl yaparım konusunda fazla düşünmenize, endişe etmenize gerek yok. Bunları, bu tecrübeleri sizlere aktarmaya hazırız. Gelin şimdi bugünkü satışın nasıl olduğunu size bir göstereyim arkadaşlar. Ayrıca 8 ay önce bu videonun hemen hemen aynısını çekmiştim arkadaşlar. O videodan bugüne ne gelişmeler yaşamışız arkadaşlar. O videonun ilgili bölümünü, hem satış bölümünü hem kazanç bölümünü size bir göstereceğim. Bugün de canlı olarak, tarih olarak arkadaşlar size hem satış ciromu hem de kazançlarımı göstereceğim. İkisi arasında çok rahat kıyaslama yapabilirsiniz. Şimdi gelin nasıl bir mağazaya sahip olacaksınız ona bir bakalım. Benim mağazam standart dizaynda bir mağaza. Fırsat bende, gel al sende gel al sende.com. Uzun bir isim. Böyle olmaması gerekiyormuş ama o zaman 4 yıl önce böyle bir isim aldık. Bu isimde de ısrar ettim ve şu an gayet güzel gidiyor arkadaşlar. Mağaza bütün kategorileri yerleştirilmiş şekilde açılıyor size. Geliyorsunuz, güzel bir dizaynı var. Eylül ayında yeni bir güncelleme daha gelecek. Haftanın kampanyaları, teknoloji ve aksesuar ürünleri arkadaşlar, anne bebek ürünleri, en çok satan ürünler, ev yaşam ürünleri ve ürünlerin yanında aynı zamanda biliyorsunuz fırsatlar da satabiliyoruz mağazamızda. Güvenli alışveriş sistemi, 7/24 online destek, istediğiniz zaman mesajlaşabilirsiniz, yazabilirsiniz arkadaşlar. Ücretsiz kargo seçenekleri var sistemde. %100 müşteri memnuniyetiyle çalışan bir e-ticaret mağazasına, hatta bir e-ticaret mağazasından öte çalışanlar tıkır tıkır hizmet veren bir sisteme sahip oluyorsunuz. Bir pazar yerine sahip oluyorsunuz. Kendi domaininizde. Blog yazısı yazabiliyorsunuz, sosyal medya sayfalarınızı ekleyebiliyorsunuz ve müşteri hizmetleri de aynı zamanda nerede? Arkadaşlar aşağıda yerini almış pozisyonda bizim adımıza bu hizmet de yürütülüyor. Peki nasıl satış yapıyoruz arkadaşlar? Gelin hep birlikte ona bir bakalım. Sosyal medya sayfalarımızı eğitimlerde anlatılan şekilde kuruyoruz. Ben de 2 sene önce arkadaşlar biraz gecikmeli de olsa YouTube sayfamı kurdum, Instagram sayfamı kurdum, Facebook sayfamı kurdum arkadaşlar. Ve odaklandığım, test ettiğim, faydasına inandığım ürünler konusunda da arkadaşlar artık içerikler üretmeye başladım. Ya da Telegram grubunda tedarikçilerimiz bize verdiği içerikleri kullanmaya başladım. Bunlardan bir tanesi bugün 3 yaşına kadar otizmli çocuklar üzerinde 2 tane ürün var arkadaşlar. Bentonit ve kurkuminli karışım. 2 hafta önce videosunu çekmiştim. Bugün sosyal medyadan yani YouTube'dan genç bir arkadaşımız, ufak bir çocuğu var. Bu videoyu görmüş ve beni aradı. Sohbet ettik kendisiyle. Şöyle WhatsApp'ımı bir açayım arkadaşlar. Bakın bir yanda bir taraftan bir iletişim daha var. Birazdan ona bakarız. Yunus Bey beni aradı. Konuştuk. Çocuğunda bazı belirtiler olduğunu söyledi. Ürünleri kullanabilir miyim dedi. Tabii ki dedik. Ve konuştuktan sonra da kendisine arkadaşlar ne yaptım? Mağazama geliyorum. İstediği ürünün. Buraya yazıyorum. Medibent yazayım. Medibent yazdığımda arkadaşlar hem set halinde hem de tek tek ürünler halinde geldi karşımıza. Kurkuminli karışımla yani zerdebentle birlikte kullanacağı için ürünün üstüne bastım. Şuradan arkadaşlar kopyaladım. WhatsApp'a geldim. Yapıştırdım sohbet yerine ve gönderdim. Arkadaşlar saatini söyleyeyim size. Saat 11.48'de bu olay gerçekleşmiş. Sonra şeye gidelim. Yönetim panelimize gidelim arkadaşlar. Bakın satış raporu var. Bugün günlerden bu arada 19 Ağustos 1900 pardon 19 Ağustos 2023 arkadaşlar. Burada zaten tarihler yazıyor. Bakın 1800 liralık bir satış gerçekleşmiş. Kime? Bakın Y Akdeniz, biraz önceki arkadaşımıza WhatsApp'tan yazıştığımız saat kaçta? 12.03'te. Yani ben kendisine bilgilendirme videoları da attım tabii. Onlara da bakmış herhalde o arada. Ama 15 dakika sonra satış gerçekleşmiş. 1800 TL'lik bir satış. Şimdi şuradan bakalım tedarikçi raporuna. Hani ben bu satıştan ne kazanacağım diyorsunuz. Arkadaşlar mağaza yerine ya da ürün yerine ismi yazabilirsiniz. Ben mağaza yerine Alya Mineral yazayım. Tedarikçimiz, hem tüm ürünlerini de tekrar bir görelim. Getir dedim.
Bakın arkadaşlar, Alya Mineral'in bütün ürünleri geldi. %30 satıcı primi var. Bizim sattığımız ürünlerde bakalım, şöyle bakalım. Evet, şu ürün bakın arkadaşlar. Medibent Zerdebent 4+1 set 1800 liralık %30 kar marjı var. Yani bugün yaptığım 1800 liralık satıştan yaklaşık 540 TL, yaklaşık demeyelim zaten %30 belli. 540 TL'lik bir kazancım var. 540 TL. Bunun gibi sattığınız her ürünü burada yönetim panelinizden görebiliyorsunuz arkadaşlar. Bu çok önemli ve değerli. Peki bugüne kadar ne kadarlık bir satışım olmuş ona bir bakalım. 574 bin liralık ürün satışım olmuş. Bu satışlardan 116 bin liralık bir gelirim olmuş. Tabii ki bu panel daha önce başka bir panelle birleşikti arkadaşlar. 2026 Aralık'tan itibaren. Yani 2021 diyelim, 21 Ocak diyelim biz buna kısaca. 2021, 2022, 2023. Yani 2,5 senelik bir dönemde 574 bin liralık bir satış yapmışım. Tabii ilk başlarda ürünler yoktu. Yavaş yavaş gelişti. Ayda 500 liralık, 1000 liralık satışlar yaparken bugün nerelere geldik arkadaşlar zaten görüyorsunuz. 574 binlik satıştan 116 bin liralık gelir. 33 bin liralık da aracı geliri. Bu da diğer gelir kalemlerimizden bir tanesi. Detaylarda var sunumlarımızda. Evet arkadaşlar, bir de şöyle bir bakalım. Puanlarımıza bakalım, kazancımıza. 19 Aralık 2023 itibariyle 593 bin liralık bir gelir elde etmişim. 593 bin liralık. Buraya baktığınızda arkadaşlar bu aya bakalım. Mesela bu ay ne kadar olmuş? 28.400 lira olmuş arkadaşlar. 28.400, daha ayın 19'u. Yaklaşık 12 gün daha var önümüzde. Bu gelirler de çok iyi yerlere gidecek. Bunu gösterdikten sonra, bunu neden gösterdim size arkadaşlar? Demiştim ya, 8 ay önce bir video daha çekmiştim arkadaşlar. 8 ay önce. Bakın tam o videonun orası. 294 bin liralık satışım var 8 ay önce. Neredeyse ne yapmışım arkadaşlar? 2'ye katlamışım. Yani 2021 Ocak'tan itibaren 2 sene içerisinde satışım 294 binken son 8 ayda bunu 2'ye katlamışım oranımı. Bu çok önemli. İşte 51 bin liradan 119 bin liraya çıkmış gelirim bu arada 8 ay içerisinde. 18 bin liralık aracı gelirinden de 33 bin lira. Yani hepsine baktığında 2'ye katlamışım arkadaşlar. Peki puanlara bir bakalım. Şunu bir ilerletelim.
18.600 lira aracı gelirim olmuş. Sisteme getirdiğim tedarikçilerin ürünleri satılmış. 51 bin liralık da bir satıcı gelir. Şöyle bu aya bir bakalım. Bugün ayın 2'si 2 Ocak 2023. Bunu bir aralığa getirelim.
Evet, 1 Aralık'la bugün arasındaki satışa bir bakalım arkadaşlar. Ne kadarlık bir satış olmuş bir ay içerisinde. Toplamda 31.500 liralık bir satış gerçekleşmiş. Gayet güzel. 1300 lirası aracı geliri, 5500 liralık da bir satış olmuş. Evet, peki yazılımın bayiliğinden danışmanlığından kazancı nedir? Puanlarım kısmına geliyorsunuz, bakıyorsunuz buradan. Toplamda 286 bin liralık bir gelir. Baktığımızda 70-80 bin lirası bunun ürün satışından gerçekleşmiş. Geri kalan kısmında yazılımın bayinden yani e-ticaret danışmanlığından gerçekleşmiş. Peki geçen ay ne kazanmışız? Bir bakalım. 1 Aralık'a burada da getirelim. Evet, 1 Aralık'la bugün arasında.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi gelirde de 8 ay içerisinde 2 sene içinde kazandığımı bu sefer 8 ay içinde kazanmışım. Yani bu neyi gösteriyor biliyor musunuz? E-ticaretin gittikçe geliştiğini, yaygınlaştığını, talep gördüğünü ve bizim de satışlarımızın gün geçtikçe arttığını gösteriyor arkadaşlar. E-ticaret olan talebin de artışını gösteriyor aslında. Emekli yarbay olarak evet bir gelir kalemine sahibim, bir maaşa sahibim ama 30 yıl sonunda hak ettiğim bir maaş o benim için. Ama burada daha 4. senemizdeyiz. 4. senemizde 30 yıllık emekli maaşı gelirinin artık aylık olarak 3 katını, 4 katını kazanmaya başlamıştık. Bu çok sevindirici, güzel bir olay. Bu gelişimi zaten biz çok iyi seyrediyoruz ama bunu sizlerin de görmesini istedik aslında. Oldukça önemli ve değerli. Evet, değerli arkadaşlar, sizler de e-ticarete bizimle birlikte başlayabilirsiniz. Bunun için okul durumunuzun önemi yok. Yani ilkokul mezunu da olabilirsiniz, üniversite mezunu da olabilirsiniz, fark etmez. Çalışıyor olabilirsiniz, emekli olabilirsiniz, fark etmez. Öğrenci olabilirsiniz, ev hanımı olabilirsiniz, fark etmez arkadaşlar ki şu anda ev hanımları oldukça revaçta ve ilk sıradalar. İşitme engelli bir arkadaşımız var, Mehmet Türkoğlu. Ben bayılıyorum kendisine. Çok azimli bir arkadaşımız. O da en başarılılardan bir tanesi. Yani Mehmet yapabiliyorsa bu işi, ben 53 yaşında olarak bu işi yapabiliyorsam herkes yapabilir arkadaşlar. O nedenle ben yapabilir miyim diye kesinlikle düşünmeyin. Nasıl'ı düşünmeyin. Burada tek düşüneceğiniz şey şu. Bir, benim ek bir gelire ihtiyacım var mı? Ya da yeni bir işe ihtiyacım var mı? Bu işi yaparken herhangi bir riskim var mı? Riskim olacak mı? Bir riskiniz olmayacak arkadaşlar. O çok önemli. Şirket kurmanıza gerek yok. İşte ürününüz olmasına vesaire gerek yok. Burada tek istediğimiz şey şu. Bir, e-ticaret yapma kararlılığı. İki, öğrenmeye açık olmanız. Öğrenmeye açık olursanız aynı bizim gibi burada verilen eğitimlerle, danışmanlıklarla arkadaşlar siz de e-ticarette yol alabilir, satış yapabilir, kazanç elde edebilirsiniz.
Ben de e-ticaret mağazası açmak istiyorum. Ben de yazılımın bayisi olmak istiyorum. Ben de stoksuz e-ticaretten kazanç elde etmek istiyorum diyorsanız arkadaşlar, bir salı akşamları stoksuz e-ticaret sunumumuz var. Çarşamba akşamları yol haritası eğitimimiz var. Perşembe akşamları bayilik sunumumuz var. Cuma akşamları arkadaşlar neyimiz var? Tedarikçi tanıtım günlerimiz var. Bunlara katılabilirsiniz. Bunların katılamıyorsanız, durumunuz yoksa arkadaşlar kayıtlarını alıyoruz. Kayıtlarını bizden isteyebilirsiniz. Bunları seyredersiniz ve kararınızı verdiğinizde evet ben de başlamak istiyorum dediğiniz arkadaşlar bize ulaşın. Bana ulaştığınız andan itibaren arkadaşlar birlikte e-ticarete ilk adımınızı atarız. Birlikte işlemlerinizi yaparız. Benim danışmanlığım ve verilecek ücretsiz eğitimlerle de e-ticarette yol alırız. Şimdiden e-ticarette herkese başarılar diliyorum.